Hepinize merhaba, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayız. Bu videodaki konuklarımız DM'in üretmiş olduğu Android ve iOS cihazlarımızda hafızayı arttırmamıza yarayan aparatlar. Önümüzde 3 farklı model var. Şu sebepten dolayı arkadaşlar, bir tanesi Type-C model telefonlarda kullanılabiliyor. Bir tanesi micro USB telefonlar için, bu da iOS cihazlarımız için, yani iPhone'larda ve iPad'lerde hafızayı arttırmamıza yarıyor. Şu an üçü de 16 GB ancak teknostore.com üzerinden farklı depolama seçeneklerine ulaşabilirsiniz. Akıllı cihazlarımızda en büyük problemlerden bir tanesi hepimize göre bildiğiniz gibi hafıza. Telefonumuzun hafızası dolduğu zaman fotoğraf çekmek, video çekmek ya da içine müzik, dizi, film atmak resmen zulme dönüşüyor arkadaşlar. Bu ürünler de bu zulmü ortadan kaldırmış oluyor. Dediğim gibi micro USB ve Type-C ile Android cihazlarınız için iki farklı model var. Bir de iOS cihazlarımız için kullanabileceğimiz model var. Biz bu videomuzda şimdilik sadece micro USB olana yakından bakacağız. Zaten diğerlerinde işlevi birebir aynı. Şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Cihazlarınızda OTG desteği olması lazım bu ürünleri kullanabilmeniz için. Ayrıca iOS cihazınız için de bir uygulama indirmeniz lazım kullanabilmeniz için. Android'de böyle bir şeye gerek yok. Şimdilik şu ikisini kaldıralım ve micro USB'den devam edelim. Micro USB olanı şöyle kutusunu açalım. İçinden ürünün kendisi ve şöyle bir adet halka çıkıyor. Bunu dilerseniz anahtarınıza takabilirsiniz. Yanınızda daha rahat taşımanızı sağlayan bir zincir arkadaşlar. Bunu da kenara koyabiliriz. Gördüğünüz gibi gayet küçük ve rahat taşınabilir bir ürün. Kullanmadığınız zamanlarda şöyle USB koruyacak bir plastik parça var. Bu parçayı takmanızı tavsiye ederim. Şu kısım bozulmaması açısından koruyucu özelliği var. Şimdi bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Daha detaylı bir şekilde değinelim buna dilerseniz. Benim telefonumun kendi hafızası 16 GB. Ayrıca içinde de 32 GB'lık bir micro SD kart bulunuyor. Ancak bu hafıza da bana yetmemeye başladı. Zira içinde bir sürü fotoğraf var, video var, uygulama var. Yeri geliyor dizi, film bile izliyoruz telefonlarımızdan. Bu ürünü alıp şu şekilde telefonun altına taktığımız zaman artık telefonumuzda bunun hafızasına göre mesela 16 GB, 16 GB bir belleğim daha olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi telefonda büyütmüyor ve kullanımda rahat bir şekilde devam edebiliyor. Aynı zamanda şimdi ben çektiğim fotoğrafları bunun içine atabiliyorum ya da videoları bunun içine atabiliyorum. Ya da seyahate çıkacağım, içine dizi film atmak istiyorum, yine bunun içine atabiliyorum. Peki bu işlemi nasıl yapıyorum? Alt taraf gördüğünüz gibi USB arkadaşlar. USB 3.0. Burayı bilgisayara bağladığım zaman bunu harici bir depolama gibi görüyor. Daha sonra telefonumuzdan dosya yöneticisini açıyoruz arkadaşlar. Dahili depolama benim telefonumun kendi depolaması. Çıkarılabilir depolama içindeki micro SD kart. USB belleği de şu an taktığım DM'in ürünü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık 16 GB'lık boşta kullanabileceğim bir bellek var. Diyelim ki ben telefonumdaki dosya ve medyaları bu tarafa aktarmak istiyorum. Bu belleğin içine aktarmak istiyorum. Seçiyoruz. Daha sonra kopyalıyoruz.
Ve USB belleğin içine gelip yapıştırıyoruz. Ortalama 4 GB'lık bir boyutumuz var. Ortalamada 4-4,5 dakika arasında, hatta şu an 3 dakikaya düştü, bir süre verdi. Şimdilik bunu kopyalamaya gerek yok ama yapılış yolunu size göstermiş olduk. Daha sonra bununla işim bittiği zaman da çıkarıp cüzdanımda taşıyabilirim ya da anahtarlığıma takıp yoluma devam edebilirim. Gerçekten çok kullanışlı olduğunu düşündüğüm bir ürün ve telefonlarımızdaki hafıza problemini bence ciddi ölçüde çözmüş oluyoruz bu şekilde. Dediğim gibi ürünün farklı depolama seçenekleri de var. Dilerseniz aşağıdaki bağlantıdan teknostore.com üzerinden bunlara da bakabilirsiniz veya ürünü satın alabilirsiniz. Ürünle ilgili kafanıza takılan her türlü soruyu yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Başka bir Teknostore videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.